Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Böyle bugün farklı bir konseptle gelmek istedim size. Biliyorsunuz ses egzersizleri yapmaya çalışıyorum. İşte geçen bir videomda bahsetmiştim size. Bunları uzun zamandır yapamıyorum diye. Yeniden yapmaya başladım iyileşince. Dedim ki neler yaptığımı neden paylaşmıyorum acaba? Belki birileri de yapar. Ve bu süreçte de hani sesimin yine nasıl değiştiğine de hep beraber tanıklık edebiliriz. Şöyle, aslında sadece bunları yapabileceğimiz bir zaman dilimi yaratmak biraz daha zor olabiliyor. O yüzden ben yaptığım egzersizleri işte işim sırasında ya da herhangi başka bir şey yaparken nasıl yaptığımı ve neler yaptığımı, bana katkı sağlayan şeyleri nasıl gerçekleştirdiğimi göstermek istedim size. Bundan dolayı da bundan sonraki süreçte işte örnek veriyorum oje sürerken yaptığım ağız egzersizini göstereceğim. Ya da bilgisayarda hani işimle beraber yaptığım şeyleri falan göstereceğim. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım size de yararlı olabilir. Çünkü konuşmanızı, telaffuzunuzu düzeltmek size çok fazla şey katabiliyor. Öncelikle kendinizi daha iyi ifade edebiliyorsunuz. Özgüveniniz artıyor. İnsanlarla kurduğunuz iletişimi düzeltiyor. Özellikle insanların karşısında konuşan ya da sık sık insanlarla konuşmak zorunda kalan kişilerseniz bu sizin için çok önemli. Bu arada ben aşırı derecede böyle insanların karşısında konuşmaktan korkan biriydim. Bir videom vardı, izlemiş miydiniz bilmiyorum ama yine de söyleyeyim. Tam olarak Türkçeyi konuşmaya da 8 yaşında başladım. Bundan dolayı konuşmak benim için önemli. Çünkü bunu yoluna sokabilmek çok zaman aldı. UNICEF'te çalıştığım zaman diliminde böyle korkumun üstüne gidip tanımadığım insanlarla konuşmaya başlamıştım. Ondan öncesinde okulda vesaire yaptığım bütün sunumlarda şu boyun çevrem, yüzüm böyle para para küçük küçük kızarırdı ve kaşınmaya başlardı. Hatta bir gün okulda sunum yapıyorum. Bitirdim ve öğretmenim dedi ki, yani hocam, üniversite hocam dedi ki Duygu, hastaneye falan gitmek ister misin? Çünkü çok kötü görünüyorsun. O kadar kötü oluyordum. Şimdi işte kamera karşısına geçip video çekebiliyorum. Ya da öncesinde de, gerçi bu aynı şey değil. Hani daha farklı bir bulvar ama bunda da kulvar. Evet. <laughs> Bunda da önemli bu şekilde detaylar. Tabii ki ben bu konuda uzman değilim. Sadece öğrendiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Ben de gelişmeye çalışan biriyim ve zaten bu videoları çekme amacım da bu. Ağız egzersizlerimden, ses egzersizlerimden biri sesli kitap okumaktı ve dedim ki neden okuduğum kitabı başkalarıyla paylaşmıyorum. Bundan dolayı kitap okurken işte kendimi kamerayla çekmeye başladım ya da kayıt altına almaya başladım. Sonuçta buradayız. Neyse, ben neler yapıyorum, <laughs> sözü fazla uzattım.
Şöyle, öncelikle <laughs> çok komik bir hareket var. Ben kursa gittiğimde bunu hocalarım bana anlatırken bayağı eğlenmiştik kendi aramızda ama sonrasında çok faydalı olduğunu fark ettim. Bunu şöyle yandan göstereyim. Aslında şöyle, sizin sesinizin dışarı doğru çıkabilmesi için, yani tam olarak çıkabilmesi için çene kaslarınızın çalışıyor olması da çok önemli bir noktaymış. Öğrendiklerimi aktarıyorum size. Tamamen profesyonel değilim bu konuda. Ya da işte ben çok iyi konuşuyorum, siz de benim gibi konuşabilirsiniz demek değil kesinlikle niyetim. Çok komik bir hareket. <laughs> Şöyle yandan göstereyim size. Ağzınızı harfleri doğru telaffuz edebileceğiniz şekilde açıp kapatıyorsunuz aslına baktığınızda. Bunu sesli ya da sessiz yapmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Her iki türlü de yapabilirsiniz. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunu ben bulaşık yıkarken de yapıyorum. İşte çalışırken de yapabiliyorum. Mesela şu an önümde bilgisayar var. Yani ben çok fazla içerik yazıyorum. İşte dijital alanda çalıştığımı söylemiştim size. Bunu yaparken sadece A, E, I, I diye bunları yapabiliyorsunuz ve evet, ilk başta adaptasyonu zor oluyor ama sonrasından bunu çalıştırabiliyorsunuz. İlk başta eğlenceli oluyor diye ben bunu sesli söylüyordum. Hep bağırıyordum falan. Hatta annemi karşıma alıp onunla <laughs> beraber yapıyordum. Bir gün yaparız belki. Bir diğeri de şu. Bunu da yine çalışırken, bulaşık yıkarken, duştayken, işte saçınızı tararken yapabilirsiniz. Hatta ben bu yaptığım egzersizleri ojemi sürerken videoya çekeceğim. Hızlandırılmış bir şekilde sizinle paylaşırım. Şöyle yapıyorsunuz. Alfabedeki bütün sessiz harflerden başlayarak ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Bunları diyorsunuz. İşte C içinde. C, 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 Co, C, Cu, Cü. Bu şekilde hepsini sıklıkla tekrar ediyorsunuz. İlk olarak size söylediğim egzersizde şuralarınız acıdığını hissedeceksiniz biraz. Yani yorulacak. Bu önemli bir nokta. Bir de dikkatli olmalısınız. Benim normalde çenelerim kütlüyor. Ama böyle bir onun farklı bir acısı olduğu nokta var. Hani çenenizi yerinden oynatmamanız gerekmekte. Bir diğer nokta buna benzer bir egzersiz. Yine dudaklarınızı çalıştıran bir egzersiz. Mennan Şahin'den bunu görmüştüm. O da çok iyi bu konuda. Keşke onun gibi olabilsem diyorum ben de. U, X, U, X, U, X, U, X. Bunu yaptığınızda da çok yanak kaslarınızı, dudaklarınızı çalıştırabiliyorsunuz. Neyse ben bu egzersizleri yapayım. Yaparken de kaydı alayım. O sırada da ojemi süreyim. Sonra diğerlerini anlatırım size. <laughs> Ben ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü, ca, ce, ci, ci, co, cö, cu, cü, ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü gibi egzersizleri yaptım. Bir de sizinle bir şey paylaşayım. Bunları ilk kursta yaptığımız zaman, hatta Mustafa Hocam vardı, Kral Şakir'i seslendiren kişi, seslendirme sanatçısı, o idollerimden biri. Yani gerçi oradaki bütün hocalarım <laughs> idollerimdi benim. Baktığında hepsi birbirinden başarılı kişilerdi. İlk onunla bu egzersizi yapmıştık ve ben gerçekten bu kadar hızlı bir şekilde hani ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü, ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü falan diyemiyordum. Böyle kalmıştım, dilim dolanıyordu resmen birbirine. Dil demişken bu arada dil egzersizleri de var. Şöyle benim en sevdiğim, bunu da çalışırken ya da herhangi bir iş yaparken, hatta bugünlerde böyle maske bağımlısı olduk, maskenin ardından bile yapabilirsiniz. Ben metrobüste giderken metrobüsün şoförün arkasında yer alan koltukta oturup bu açma hareketlerini bile yapıyordum. Hani A, E, I, I onları bile yapıyordum. Bu ise en basit olanı, maske arkasında yapabileceğiniz. Şöyle dilinizi ağzınızın içinde dolandırıyorsunuz böyle. Ve birçoğumuzda aslına bakarsanız dil tembelliği çok fazla. Yani bu o kadar işe yarıyor ki benim en büyük problemlerimden biri ki buna şahit olabilirsiniz. Ben çok takılıyorum. Bu yüzden videoları da çok fazla kesiyorum. Büyük ihtimal benim dil tembelliğim var. Tabii ki bu konuyla ilgili bir uzmanla görüşmem lazım. Küçükken konuşamama sebebimin de bu olduğunu düşünüyorum. Maalesef ailem doktora götürmediğinden dolayı neden 8 yaşına kadar tam olarak konuşamadığımı bilmiyorum. <laughs> Kavanozumu da aldım yanıma. Ben bu arada su çok fazla içmediğim için, daha doğrusu mutfağa gidip su almaya üşendiğimden dolayı kavanozla dolaşıyorum evin içerisinde. Ya da annem peşimde kavanozla dolaşıyor daha çok. Tabii en önemli konu aslında nefes almak. Ben bunu ilk başta size söylemeliydim ama sırayı biraz karıştırmış olabilirim. Kusura bakmayın lütfen. Tarkan hocamız bize kızardı diyaframdan nefes almak diye. Aslında onun doğrusu şöyle, o mantığını açıklayınca ben bunu onaylamıştım. Onaylamıştım değil, bana mantıklı gelmişti yani o açıkladığında. Diyaframını kullanarak nefes almak. Biz aslında ilk doğduğumuzda diyaframımızı kullanıyoruz. Şuradan anlayabilirsiniz ki çocuklar saatlerce ağlasa bile hiç yorulmuyorlar. Saatlerce ağlayabiliyorlar ve saatlerce bağırabiliyorlar. Zaman içerisinde biz yanlış nefes almayı öğreniyoruz. Aslında doğru nefes almamız lazım. Ben bu süreçte <laughs> nefes almayı da, yani nefes almayı unutmadım ama doğru nefes almayı unuttum. Şöyle, zaten gümüşüm var. Daha da gösteririm. Yani şu, dur, yanlış nefes almayı unutmuşum sanırım. Şu an yanlışını alamıyorum.
Şöyle ki göğsünüzün, omzunuzun şişmemesi lazım nefes alırken. Yani doğru nefes aldığınızı ilk olarak buradan öğrenebilirsiniz. Ya da şöyle deneyimleyebilirsiniz. Uzanın, uzandığınızda bir yere karnınız böyle şişecek ve inecek. Başka türlü nefes alamıyorsunuz uzandığınız zaman. Ben bunu denedim. Alabilen varsa yorumlarda buluşalım. Yani orada uzanırken sırt üstü zaten doğru nefesi alıyorsunuz. Normalde bunu otururken de, yürürken de, konuşurken de yapabiliyor olmamız lazım ama birçoğumuz bunu yapmıyoruz. Velhasıl kelam, şöyle nefes aldığınızda burundan böyle önce boşaltın bütün nefesinizi bu egzersizi yaparken. Yogacılar, yani yogiler bunu çok iyi bilir. Bu arada benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardır. Onunla yaptığımız yogalardan dolayı ben nefes egzersizlerini çok severim. Muhteşemdir. Onunla da belki bir gün video çekeriz ve nefes egzersizlerinden bahsederiz size. Neyse, lafı uzattım yine. Şöyle nefesinizi boşalttınız. Hocam demişti ki şişirebildiğiniz kadar nefes alırken karnınızı şişirmeyi hedefleyin. Sonrasında o doğru nefes tekniğini buluyorsunuz zaten. Ben bunun çok rahatlatıcı bir egzersiz olduğunu düşünüyorum açıkçası. 4, 8, 16. 4 saniyede nefes alıyorsunuz. 8 saniye nefesinizi tutuyorsunuz. 16 saniyede de nefesinizi geri veriyorsunuz. Bunu böyle arkası arkasıya 5-6 defa yaptığınızda zaten böyle hafif bir sersemlik yaşamaya başlıyorsunuz. Çünkü doğru nefesi almaya başlıyorsunuz. Bir de bir nefes egzersizi gerçekten çok faydalı oluyor. Arkası arkasıya yaptığınızda bana meditasyon gibi de geliyor aynı zamanda. Nefes egzersizlerini bence genel olarak araştırın çünkü hem böyle zihin açısından hem de beden açısından size çok faydası var. Bu şekilde nefes aldığınızda da konuşmanıza da bir süre sonra bu yansıyor zaten ve biraz uzun bir cümleyi ikinci kez nefes almadan kurabiliyor hale geliyorsunuz. Bir de kendinizi şöyle tartabilirsiniz ne kadar ilerliyor diye sayaç kronometre tutabilirsiniz ve orada nefesinizi yavaş yavaş ne kadar sürede veriyorsunuz bunu arttırmaya çalışın ama aynı ritimde olmalı. Yani şöyle Kaç saniye sürdü bilmiyorum. Ben de bakacağım. <laughs> Sizinle deniyorken biraz daha az sürmüş olabilir. Bunun totali yanlış hatırlamıyorsam, yani güzel yolunda gideni 28 saniye falan olması lazım. Böyle onun üstüne çıkmaya başladığınızda rahat ediyorsunuz. Çünkü daha önceden deneyimlemiştim ama şimdi büyük ihtimal benim de düşmüştür. Ben böyle 34'lere kadar çıkıyordum. 34 saniyede falan veriyordum nefesimi geri diye hatırlıyorum. Ama yanlış da olabilir. Olabildiğince böyle uzun bir sürede aynı ritimde, hani şey gibi olmayacak. Böyle bir hızlı başlayıp sonra düşüş yaşamamanız lazım. Aynı hızda devam ederek nefesinizi verebilirsiniz. Bu da çok faydalı oluyor, inanın bana. Bir diğer nokta. Şimdi bazı insanlar sesini ağzının içerisinde tutuyor. Onu orada hazine gibi saklıyorlar. Yani dışarı vermiyorlar. Bu noktada siz ne yapıyorsunuz? Bunu şöyle öğrenebilirsiniz. Yaparken bir elinizi ağzınıza, bir elinizi de böyle boynunuza koyun. Yaptığınızda titreşimi dudaklarınızda, yani ağzınızda hissediyorsanız eğer, evet, siz sesinizi dışarı aktarabiliyorsunuz demekmiş. Eğer ki buradaysa sesinizi içinizde tutuyorsunuz. Bu da hoş değil. Bu da yapılan egzersizler sonucunda zaten zamanla düzelebilen bir şey ve gerçekten ben şeyi fark ettim. Bir hafta tüm bu dediklerimi her gün düzenli olarak yaptığınızda siz zaten fark ediyorsunuz değişimi kendinizde. Bu arada ağzınızı da açarak konuşmaya çalışın. Yani böyle değil. Evet işte ben de akşam yemeğe gittim. Arkadaşlarımla buluştum ama işte çok iyi geçti mi bilmiyorum falan filan değil. Evet ben de akşam yemeğe gitmiştim. Arkadaşlarımla buluştum. Fakat çok iyi mi geçti, nasıl geçti bilmiyorum diye ağzınızı böyle aça aça konuşun. Çünkü sesiniz net çıksın ya, sesinizi özgür kılın. Önemli olan nokta bu. Nefes egzersizlerinin bir diğer yanı da heyecanınızı daha iyi yönetebiliyorsunuz ki benim en zorlandığım yer orası aslına bakarsanız. Çünkü ben çok heyecanlı bir insanım. Hemen heyecanlanırım. İş görüşmesinde, insanlar önünde konuşurken, kalabalığa girince. Ama bu nefes egzersizlerini diyaframınızı alarak yapmaya alıştığınızda oradaki heyecanınızı da daha rahat yönetebiliyor hale geliyorsunuz. Benim dil tembelliğim devam ediyor. Çünkü dil egzersizimi <laughs> yapmamıştım. Bir diğer nokta. Özellikle diksiyonunuzu düzelten, Sesinizin dışarıda olduğu egzersizleri, işte ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü, ca, ce, cı, ci, co, co, cu, cü gibi egzersizleri ve tekerleme egzersizlerini sesinizi kaydederek yapın. Bir de sesli okuma. Bunlar da önemli noktalar. Eğer sesinizi kaydederseniz dinlediğinizde hatalarınızı fark edebiliyorsunuz zaten. Emin olun benim okuduğum, <laughs> paylaştığım kitaplarda o kadar çok hata var ki size anlatamam. Yani ben bunları hepsini düzenlerken fark ediyorum ve acaba paylaşmasam mı diyorum ama verdiğim emeğe <laughs> üzülüyorum. O yüzden paylaşıyorum. Sonra şey gibi oluyor, size kötü bir yemek sunmuşum gibi oluyor ama muhtemelen bu detayları bilmeyen kişiler yaptığım hataları fark etmiyordur son kitap haricinde. Şimdi sizinle birkaç daha tekerleme okuyayım. Tabii ki böyle değil. Tekerlemeye böyle günlük 10 dakika, 15 dakika ayırmanız lazım. Tekerleme okurken de başka bir şey yapamazsınız. Sadece buna odaklanmalısınız açıkçası. Ben başlıyorum. Uzun zamandır ben de tekerleme okumadım bu arada. Benim tekerleme videolarım çok vardı. Özellikle Instagram'da ama uzun zamandır terk ettim orayı. Yani tekerleme okumayı malum sebeplerden dolayı. Uzun süre sonra bu da benim okuduğum ilk tekerleme olacak. Titiz temiz tendürüst dedim. Tadını tattığı tere demetini dide dide dağıttı da hiddetinden hem dut dalında takılı duran dırıltı düdüğünü öttürdü. Hem de didine didine dedim dedi dedim dedi dedi durdu. Takılmadan okudum ilk seferde ama doğru mu okudum bilmiyorum. Videoyu izlerken bunu anlayacağım. Bir tane daha okuyayım. Sonra bununla ilgili hikayeyi de anlatacağım size. Al bu takatukaları takatukacıya takatukulatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukulamam derse takatukacıdan takatukaları takatukulatmadan al gel. Şimdi bu benim en zorlandığım tekerlemelerden biriydi. Ve bir gün yine aynı balkonda oturuyoruz. Ben tekerleme üzerine çalışıyorum. Annem de benimle beraber okumaya çalışıyor. Ona da yaptırıyorum falan, motivasyon kaynağı oluyor diye. Sonra babam bir anda girdi içeri ve dedi ki gösterin bakayım şu tekerlemeyi, bir de ben okumayı deneyeyim. Baktı, başta al takı tıkılı. Bu arada babam da sesi içinde konuşur hep. Yani sesini özgür kılmaz. Biraz kolay değildir anlaşılması. Okumaya çalıştı. Bir denedi, iki denedi, üç denedi. Sinirlendi gitti. Aman dedi, kafam şişti <laughs> yaptı gitti. Ama ben deli gibi sadece tekerlemeyi okuyorum ve bunda takılı kaldım. Hala bile takılırım. Burada ikinci okuyuşumda düzgün okudum. Onu paylaşacağım zaten. Diğer tarafını sileceğim. Bir diğer noktam, ekstra olarak eğer ki vaktiniz kalırsa ya da buna yapacak motivasyon bulursanız size söylediğim ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü egzersizlerini şöyle de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. İşte bar, ber, bır, bir, bor, bör, bur, bür. Car, cer, cır, cir, cor, cor, cur, cür. Hangi harflerde takıldığınızı daha çok düşünüyorsanız oraya odaklanın derdi hocalarım bana. Ben de size bunu tavsiye etmek istiyorum. Bir diğer nokta ise sesli kitap.
Ben hikayemi okurken zaten size sesli bir kitap okumuş olacağım. Bu arada ben okuduğum tüm kitapları ilk kez okumuş oluyorum. Çünkü ilk kez okuyarak pratiğimi yapıyorum ve bunu da kayıt altına alıyorum. Sonrasında tabii çok fazla düzenlemekle uğraşıyorum. Bu da en iyi egzersizlerden biri zaten sesli kitap okumak. Bir egzersiz şu ki işte sesli kitap okurken kalemi böyle tutarak bu şekilde en iyi okuyabileceğiniz telaffuz biçimiyle kitabı sesli bir şekilde okursanız bu da dudaklarınızın çalışmasına çok fazla katkıda bulunuyor. Ama ben bunu genelde yapmıyorum açıkçası. Onun yerine bana da mantıklı gelen, mantıklı demeyeyim de daha rahat gelen U, X, U, X, U, X, U, X, U, X egzersizi ya da Mennan Şahin'in bahsettiği bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir egzersizi. Bunu da böyle hızlı hızlı telaffuz ettiğinizde zaten benzer etkileri görüyorsunuz. Ama kalemin de çok fazla faydasını gören insanlar var. O yüzden bunu da yapabilirsiniz. Ben sadece çok fazla hoşlanmıyorum. Çünkü plastik ya da kurşun o kalemin ağzımda <laughs> olması bana kötü bir his veriyor. O yüzden sevmiyorum. Bu tercih ettiğim bir egzersiz değil ama çok da faydalı olduğunu söyleyenler var. Evet, benim aklıma gelenler bu kadar. Başka bir şey yok sanırım. Hayır, yok. <laughs> Kendinize çok dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım biraz olsun faydalı olabilmişimdir. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.